Transfer sezonunu başlangıçta iyi yürütüp yıldızları indiren, sonrasında büyük bir sessizliğe bürünen Sarı lacivertlilerde Cengiz Ünder, Livakovic ve Zajc haberleri geldi. Ama önce emeklerimizi ödüllendirmeniz için beğen tuşuna basmanızı istiyoruz ve başlıyoruz. Ezeli rakip transferleriyle imza şov düzenlerken ve üstüne sekiz numarası için Fred'i zorlarken Fenerbahçe ise altı yıldır takımında bulunan sekiz numarasında nihayet mutlu sona ulaştı. Kanarya otuz Haziran itibarıyla kulüple sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Miha Zajc'ı ikna etmeyi başardı. Sarı lacivertli kurmaylar oyuncuyu resmi sözleşme imzalamak için İstanbul'a davet etti. Ve Cengiz Ünder. Hakan Dede Cengiz Ünder'in bu akşam İstanbul'da olacağını söylese de bu transferde herhangi bir hareketlilik yok. Milli futbolcuyla anlaşan Sarı lacivertli yönetim kulübü Marsilya ile de büyük ölçüde anlaşmıştı ancak Fransız ekiple yapılan son görüşmelerde ödeme planında pürüz çıktı. Cengiz Ünder'i beş büyüklükten isteyenler var. Marsilya'da kesin kalmayacak. Fenerbahçe ödeme planında yaşanan sorunu çözmeye çalışıyor. Eğer çözerse Cengiz Ünder sarı lacivertli formayı giyecek. Cengiz ve Tete'yi aynı anda kadroda görmek istemeyen, fazla olduğunu düşünen Fenerbahçe taraftarları bakalım bu iki futbolcunun birini dahi kadrosunda görebilecek mi? Peki sabırsızlıkla kaleyi devralması beklenen Livakovic transferinde son durum ne? Hırvat basınından Sportsken'in haberine göre Fenerbahçe'nin aşama kaydettiği Livakovic transferinin henüz mutlu sonla bitmemesinin sebebi Dinamo Zagreb'in Livakovic için istediği on milyon euroluk serbest kalma maddesinde ısrarcı bir tutum sergilemesi. Haberde Fenerbahçe'nin on milyon euro gibi bir ücret ödemek istemediği ancak Zagreb ekibinin ise bu ücretten düşük bir bedeli kesinlikle kabul etmeyeceği ifade edildi. Altay Bayındır'ın da Fenerbahçe'de kalmak istediği haberleri de çıkmaya başladığına göre yerli kontenjanında sıkıntıya düşmemek için galiba Livakovic transferi de askıya alınabilir.